Seray Sever, hamileliğinin otuz iki N C I haftasında. Birkaç hafta içinde ikiz kız çocuklarını kucağına alacak. kırk sekiz yaşında uzun uğraşlar sonrasında hamile kalan Seray'la Hilton İstanbul Maslak'ta buluştuk. Yakın zamanda kaybettiği babasından konuşup beraber ağladık. Kızlarından bahsedip tebessüm ettik. Hatta kızlar da sohbete katılıp ara sıra tekmelerle, hey biz de buradayız, dediler. Seray Sever, dolandırıcılara dikkat. Ben bir ev parası harcadım. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Peki hamile kalmak için yapılan tüm bu tedaviler sende nasıl etkiler yarattı? Dolandırıcılara dikkat. Ben bir ev parası harcadım, ah ah. Onu en iyi o dönem yapımcım olan Feraye Tanyolaç bilir. Zaten hiperaktif biriyim ama hormonlar sayesinde on ila on beş katına çıktı hiperaktifliğim. Çok çabuk yükseliyordum. O süreçte seni beynin ya da kalbin yönetmiyor, kontrol hormonlarda oluyor. Kadınlar bu süreçte ne gibi hatalar yapıyor? on ila on beş kere üst üste deneyenler oluyor. Oysa birkaç kere denedikten sonra tekrar vücudu toparlayıp sonra devam etmekte fayda var. Kadınlar, acaba zamanım geçiyor mu, ne yapacağım, olacak mı, olmayacak mı, diye panik yapıyor. Tüp bebek denemesine gidiyorum, hep yirmili yaşlardaki kızlar. Yani şu dönemde hamile kalınamama gibi bir durum söz konusu. İnsanlar hamile kaldığımı duysun ve motive olsun istedim. Pes etmeden çabalayın, mesajı mı bu? Kadınlara önerim çabalasınlar ama doğru yerlerde, doğru şekilde çabalasınlar. Motivasyonlarını düşürmesinler. Ben bir ev parası harcadım bu süreçte. Bu işin tüccarları, dolandırıcıları var. Onların eline düşerseniz yandınız. Ben düştüm. Allah korudu. Hamile kalmak isteyen kadınlar, haklı olarak her duyduğuna inanmak istiyor. Çünkü muhtaçlar. Yüzden yanlış ellere gidiyorlar. Bütünsel tıptan bahsettim, iki yıl yaptım, dedim. Ama kadınların bunu iki yıl yapmasına gerek yok, üç ila dört ay vücudu toparlamak için yeterli bir süre. Dedi. sekiz Mart'ta baban Tamer Sever'i kaybettin. Başın sağ olsun. Ağlıyor, babam hastaneden çıkacaktı. Çantası, ayakkabısı her şeyi hazırdı. Bana, sen git kızım, dedi. Ben İstanbul'a döndüm. Şimdi babamın kırkı ile elli ikisi arası bu bebekler gelecek.
Bakar mısın şu duruma? Belki çocuklarıma baktığımda babamın bir özelliğini göreceğim, bilmiyorum. Kızların mı seni dik tutuyor bu süreçte? Hayattaki en büyük sevdiğim insanla sınandım. Ağlıyor, kocama da dedim, çok istediğim bir şey geliyor, İnşallah bir kayıp vermeyiz diye. Babam benim hayattaki piramidimin tepesiydi. En iyi dostumdu. Bir dediğim iki edilmedi. Benim bugün bir tane tek taşım varsa, babam aldı üniversiteye girdiğimde. Böyle bir babanın evladıyım. Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.